Akif Beki, Karar Gazetesi. Muhalefete siyaset yaptırmama ucuzlukları. Valiye bile serbest. Ne ayıplanıyor ne yasaklanıyor. Mesela Hatay'ı depremin yıkımıyla baş başa bırakıp siyasete girebiliyor. Bunu da valiliğin resmi Twitter hesabından duyurmaktan çekinmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan enkaz yerdeyken Hatay'da muhalefeti eleştirir de onların belediyesi yapmaz mı? Biz yaptık propagandasını sürdürürse. Vali durur mu? O da siyasetçilerin rol kaptırmama kavgasında tarafını seçer. Hatay'ın CHP'li belediyesinin flamalarını toplatmak, sahiplendiği hizmeti başka ilin AK Partili belediyesine yazmak, bayrağı buna alet etmek, birinin görünürlüğünü bayrakla örterken diğeri çalışıyor göstermek ve benzerleri. Partizan siyaset değil nasıl olsa. İktidarın anketçisi durur mu peki? Güya depremzedeye sorup kötü afet yönetiminden muhalefeti sorumlu bulacaktır elbet. İktidarın medyasına da şu anonsu döşenmek kalmaz mı? Burası siyaset yapma yeri değil, acımız var. Deprem turizmini yarıda bırakıp Şanlıurfa'ya sel turizmine giden Kemal Kılıçdaroğlu, selden etkilenen vatandaşlar tarafından yuhalanarak protesto edildi. Acının yaşandığı bölgede siyaset yapan Kılıçdaroğlu kınanmayacak da kim kınanacak? Sanırsınız Şanlıurfa Belediye Başkanı yuhalanmamış, hükümet istifaya çağrılmamış. Depremzede de Kılıçdaroğlu'na yanaşıp afet yönetimini şikayet etmemiş. Depremde olduğu gibi seldeki ölümlerden de muhalefet suçlanıyor. Malatya'da kaldırılan aşevi önünde CHP il başkanına saldıran kişi provokatör değil, saldırıya uğrayan CHP il başkanı siyaset yapıyormuş. AK Parti Urfa yöneticisi sinir uçlarımızla oynamayın, sabrımızı taşırmayın diye parmak sallayınca tehdit değil. Çünkü muhalefet ortada dolaşıp siyaset yapıyormuş. AK Parti sözcüsü ilk günden söylemişti. Depremde bütün teşkilatlarıyla sahada olmak Cumhur İttifakı'nın hakkı. Başkası siyaset yapamaz. Kılıçdaroğlu ittifak ortakları Akşener ve Davutoğlu'yla deprem bölgesine giderse istismar siyaseti oluyor. Göstermelik işlerle görüntüyü, zevahiri kurtarıp enkazdan, selden oy kapmak için çırpınan kim olacak? Tabii ki muhalefettir. 1982 Anayasa referandumunda hayır demek serbestti. Evet kampanyası yürüten darbe lideri Evren, muhalefeti hayır propagandası yapmakla suçlamaktan da geri durmazdı. Yasa dışı örgüt faaliyetiymiş, terör propagandasıymış gibi. Hayır oyunun rengi maviyi Atatürk'ün gözleriyle ima etmek bile arsızca bir istismardı. Mavili türküler fiilen yasaktı. Muhalefet yine şükretsin bugünlerine. Hem altılı masaya mı kaldı depremzedenin yanında olmak? Otursunlar oturdukları yerde.
Hazine yardımı HDP'ye tuzak mı? Anayasa Mahkemesi hazine yardımı blokajını kaldırdı. Fakat bu kez de HDP vazgeçiyor. Başka parti listesinden seçime girme hazırlığında. Hazine yardımı HDP'nin hakkı, istemediklerinden midir? Yeşil ve Sol Parti ile seçime girmek, hazine yardımını kampanyada kullanmamak demek. Bunu göze alıyorlar. 500 milyon lirayı aşan hazine yardımını neden geri çeviriyorlar dersiniz? Burunlarına tuzak kokusu gelmese düşünmeden tepecekleri bir meblağ değil. Ahmak davasında Ekrem İmamoğlu'na konan siyaset yasağını hatırlayın. YSK Başkanı bu aşamada Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini, hatta seçime girip kazanabileceğini açıklamıştı. O arada ceza kesinleşirse bile adaylığı düşmez, seçime girebilir, kazanabilirmiş de. Sadece mazbatayı vermezlermiş, o kadar. HDP'de seçime kendi listesinden girip hazine yardımından yararlanabilirdi. Ama listeler kesinleştikten sonra AYM'den bir kapatma kararı çıkarsa hapı yutar, meclis dışı kalırdı. Senaryolarını çalışmışlar. Kapatılmaları halinde Cumhur İttifakı'na avantaj sağlayacağı görülmüş. HDP yarış dışı bırakıldığında meclis çoğunluğunu Cumhur'un kazanabilme ihtimali artıyormuş. AYM'den sözlü savunmaların seçim sonrasına ertelenmesini talep ettiler. Başvuruları olumlu sonuçlanırsa HDP ile, yoksa B planı olarak Yeşil ve Sol Parti ile devam edecekler. Muhalefetin yolu mayınlarla dolu. Tuzak korkusu boşa değil. AK Parti'de böyle ön kesme kurnazlıklarını aşa aşa tüzüklerle çarpışarak, manşetlerle vuruşarak büyümüştü. Kader planı demek ki. Şark işi demokrasi değişmiyor. Bakalım muhalefet önüne konan engelleri aşabilecek mi? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.